Bu iki bin on yedi yılının yılbaşı arifesinde gerçekleşti. Ohio'luyum, Cleveland'ın hemen dışındayım ve Rochester Üniversitesi'nde bir dönemi tamamladıktan sonra evime uçuyordum. Kişisel nedenlerden dolayı yarı yılın bitiminden sonra bir hafta okulda kalmak zorunda kaldım ve ne yazık ki Noel'i nispeten yalnız geçirdim. Uçuş gayet iyiydi ama uçağa binmeden önce zaten moralim bozuktu. Ben büyük bir Browns hayranıyım ve havaalanındayken Brownlar normal sezonun son maçını kaybettiler ve sıfır ve on altıya çıktılar. Tamamen galibiyet alamadılar. Ömür boyu bir hayran olarak bu özel bir tür sefaletti. Sanırım seksenlerden beri galibiyetsiz kalan ilk takım bizdik. Üstüne üstlük uçuşum ertelendi ve bu da ailemin gecelik planlarını mahvetti. Başlangıçta yılbaşı partisi için hep birlikte kuzenimin evine gitmemiz ve geceyi geçirmemiz gerekiyordu. Ancak gecikme nedeniyle ailem ana arabayı alarak erken ayrılmaya karar verdi. Yedek arabayı tek başıma kullanmak zorunda kaldım. Annem, Golden Retriever'ımız Ver'i bana arkadaşlık etmesi için geride bırakarak bunu telafi etmeye çalıştı. Bu geziyi tek başıma yapmaktan heyecan duymuyordum ama Ver her zaman iyi bir arkadaştı. Bundan en iyi şekilde yararlanacağımı düşündüm. Uber'im beni havaalanından bıraktığında saat ona yaklaşıyordu. Paketi açma zahmetine bile girmedim. Bütün eşyalarımı arabaya sıkıştırdım, Ver'i aldım, evi kilitledim ve yola çıktım. Yolun kendisi özel bir şey değildi. Boş tarlalar ve orman parçaları arasından kıvrılarak geçen kilometrelerce Ohio arka yolu vardı. Yerde fazla kar yoktu. Sadece hafif bir tozlanma vardı. Karda araba kullanmaktan nefret ettiğim için bu güzeldi. Ancak zifiri karanlıktı. Tek ışık farlarımdan ve ara sıra veranda ışığının uzakta hafifçe parladığı çiftlik evinden geliyordu. Yolculuğun yarısına gelindiğinde Vera sızlanmaya başladı. İlk başta sadece ilgi istediğini sandım ama sonra ayağa kalkıp yolcu koltuğunda volta atmaya başladı. İşte o zaman tuvalete gitmesi gerektiğini anladım. Kenara çekmekten başka yapabileceğim pek bir şey olmadığını bildiğim için inledim. Karşılaştığım bir sonraki açıklık küçüktü. Araba için ancak yeterli alan vardı. Ama idare etmesi gerekiyordu. Dışarısının gerçekte ne kadar karanlık olduğunu kendi kendime fark ettiğimi hatırlıyorum. Orada burada beyaz kar parçaları olmasaydı muhtemelen ormanın içini göremezdim. Ellerimi ceplerime soktum ve donarak ölmemek için elimden geleni yaptım.
Ver soğuğu ya da karanlığı umursamıyor gibi görünüyordu. Klasik bir Golden Retriever. Onu tasmalamaya bile gerek duymadan dışarı çıkardım. Tatlı zamanını geçirerek ağaçların kenarlarını kokladı. İşini yapacak kadar uzağa gitmemişti ve işte o zaman bunu duydum. Aniden ormanın bir yerinden yüksek bir çarpma sesi yankılandı. Bu sadece bir dalın kırılması değildi. Daha ağır ve kasıtlıydı. Sanki birisi ya da bir şey ağaçların arasında hareket ediyormuş gibi. Kelimenin tam anlamıyla ne kadar gürültülü olduğunu görünce sıçradım. Yetişkin bir adamın ormanda hızla koştuğunu hayal edin. Gerçekten kulağa böyle geliyordu. Karanlığı taradım, bir şey seçebilmek için gözlerimi kıstım ama ilk birkaç ağacın ötesini göremeyecek kadar karanlıktı. Ben tepki veremeden Ver doğrudan ormana daldı. Size söylüyorum, en kötü kabus tipi şeylerdi. Ağaçların arasında kayboldu ve birkaç saniye içinde onu gözden kaybettim. Adını defalarca bağırdım ama geri dönmedi. O anda kalbim hızla çarpmaya başladı ve nefes almakta zorlanmaya başladım. Soğuk meseleye yardımcı olmadı. Onu orada bırakamazdım. Bu bir seçenek değildi. Hiç düşünmeden körü körüne ormana koştum ve ona geri dönmesi için bağırdım. Onun neyin peşinde olduğunu düşünmek istemedim. O yüzden adrenalinin hakimiyetine izin vererek koşmaya devam ettim. Bana yardımcı olan tek ışık, telefonumun loş feneri ve yerdeki ince kar tabakasıydı. Hava o kadar karanlıktı ki neredeyse ağaçlara doğru koşuyordum. Koşmaya devam ettim ve orada ne varsa onu yakalamadan önce onu bulmak için dua ettim. Soğuktan ciğerlerim tükenene, yorgunluktan neredeyse düşecekken beni mola vermeye zorlayana kadar koştum. Bir ağaca yaslandım ve yıkılacağımı hissettim. Açıkçası ne yapacağımı bilmiyordum ve sonunda onu gördüm. Çömelmişti ve titriyordu, yavaşça bana doğru yürüyordu. Kuyruğu bacaklarının arasına sıkıca sıkıştırılmıştı. Onu daha önce hiç böyle görmemiştim. Dizlerimin üzerine çöktüm ve ona sarıldım. İçimi bir rahatlama kapladı, bana doğru bastırdı ve vücudunun titrediğini hissedebiliyordum. Bir şey onu korkutmuştu. İşte o zaman gerçekliğe döndüm ve durumun ne kadar ciddi olduğunu anladım. Hala ormanın ortasındaydık ve orada hala bir şeyler vardı. Yerimden fırladım ve Vera'ya beni takip etmesini söyledim. Bu sefer itaat etti ve sanki hayatı buna bağlıymış gibi yanımda kaldı. Arabaya geri döndük ama doğru yöne gidip gitmediğime dair hiçbir fikrim yoktu. Sanki her şey yeterince kötü değilmiş gibi arkamdan çarpma sesini duyduğumda neredeyse kendimden geçecektim. Düşünmedim, koşmaya başladım.
Ver önümden fırladı. Ben de takılıp kalmamak için dua ederek onu takip ettim. Çarpma sesi durmadı. Bu sefer sanki bizi takip ediyormuş gibi görünüyordu. O an ne kadar korktuğumu size anlatamam bile. Gerçekten öleceğimi hissettim. Bir mucize eseri Ver beni doğrudan arabaya götürdü ve kapıyı çarpmadan önce onu neredeyse içeri fırlattım. Sürücü koltuğuna otururken ormana doğru baktım ve midem altüst oldu. Ormanın kenarında durup bizi izleyen üç figür vardı. Anahtarları kontağa sıkıştırdım ve oradan dışarı çıktım. Durmadım, yavaşlamadım bile. Hala şoktaydım. Birkaç mil gidene kadar Ver'in kanadığını fark etmedim. Kürek kemiğinin hemen altında bir kesik olduğunu fark ettiğimde paniğe kapıldım. Birisi onu bıçaklamıştı. Frene asıldım ve arabanın etrafından bagaja doğru koştum. Annem her arabada her zaman bir ilk yardım çantası bulundururdu ve bu kez aşırı hazırlıklı olma konusundaki ısrarı işe yaradı. Ver'in kesiğini elimden geldiğince temizleyip gazlı bezle sardım. İnledi ve onu incittiğimden endişelendim ama doğru şeyi yaptığımı biliyordum. Tüm bu süreç başladığından beri ilk kez rahatlamaya başladığımı hissettim. Bitmişti. Yolun geri kalanı boyunca bunu düşünmemeye çalıştım ama başıma böyle bir şey gelmiş olduğu için o kadar şok olmuştum ki. Anneme ve akrabalarıma söylemedim. Nedenini bilmiyorum. Sanki kendine sakladığın şeylerden biriymiş gibi geldi. Size söylemek üzere olduğum şey, özellikle yılın bu döneminde hala sıklıkla düşündüğüm bir şey. Bu olay birkaç yıl önce yılbaşında yaşandı. Yeni yılı onlarla kutlamak için ailemin evine gidiyordum. Pensilvanya'nın kuzeyinde birkaç saat uzakta yaşıyorlar. Ben de oraya bol bol vaktim olacağını düşünerek öğleden sonra ayrıldım. Sürüşün basit olması gerekiyordu. Ben uzun yolculuklardan gerçekten hoşlanan biriyim. Bu yüzden güzel, huzurlu bir yolculuk bana düşünmek için çok ihtiyaç duyduğum zamanı verecektir. Ancak havanın başka planları vardı. Araba yolculuğuma yaklaşık bir saat kala kar yağmaya başladı. İlk başta hafifti, sadece ön camı tozlayan telaşlar vardı. Endişelenecek bir şey yok diye düşündüm. Kar yağışı aslında oldukça güzeldi ama kendimi uğursuzluk getirdiğime eminim. Ben ilerledikçe kar daha da sertleşiyordu. Ben tam anlamıyla bir kar fırtınasının ortasında olana kadar düşmeye devam etti. Otoyol kayganlaştı ve görüş neredeyse sıfıra düştü.
Küçük bir sedan olan arabam karda pek iyi değil. Bu yüzden lastikler en küçük yokuşlarda bile kaymaya başladığında kenara çekmem gerektiğini biliyordum. Hayatımı riske atmanın bir anlamı yoktu. Sürüşü daha iyi planlamamak benim hatamdı. Arabaların geçmesini engellemek için yolun kenarında, yolun yeterince uzağında bir yer buldum. Pek fazla araba yoktu. Durumum hakkında aileme mesaj attım ve onlar da endişeli görünüyorlardı. Onlara her şeyin yoluna gireceğine dair güvence vermeye çalıştım ama açıkçası ben de bundan pek emin değildim. Fırtınanın en kötüsünü bekleyeceğimi, hafifleyeceğini umarak düşündüm ancak kar dinmedi. Aslında o noktadan sonra durum daha da kötüye gidiyor gibi görünüyordu. Arabanın etrafında ve ilerideki yolda birikerek gelmeye devam etti. Yaklaşık bir saat sonra o gece hiçbir yere gitmeyeceğimi anladım. Babam bana ulaşmayı teklif etti ama ben ona bunun bir ölüm arzusu olduğunu söyledim. Onlara eğer kar dinmezse polisi arayacağımı söyledim. O da bunu gönülsüzce makul bir çözüm olarak kabul etti. Gerçekten polisi aramak istemedim ve bende de araba yoktu, dolayısıyla bu bir seçenek değildi. Kendi kendime fırtınanın eninde sonunda dinmesi gerektiğini söyledim ve eğer yorulduğumda dinmezse polisi arayacağıma karar verdim. Geceyi arabada geçirme düşüncesi beni tedirgin ediyordu. Isınmaya çalışırken benzinimin bitmesini istemiyordum ve ışıkları ya da ısıtmayı çok uzun süre açık tutarsam pilin biteceğinden endişeleniyordum. Orada oturdum, motoru sık sık açıp kapatarak elimden geleni yapmaya çalıştım. Rüzgar dışarıda uğulduyordu. Arkama baktığımda ve arkamdan fırtınayı delip geçen farları gördüğümde izolasyonun ağırlığını hissetmeye başlamıştım. Kelimenin tam anlamıyla sevinçten atlamak istedim. Bir kar temizleme aracı yanıma yaklaştı. Kurtuldum. Pencereyi aşağı indirdim. Şoför camdan dışarı eğildi. Yaşlı bir adamdı. Belki ellili yaşlarının sonlarındaydı. Kalın bir ceket ve kulaklarına kadar indirdiği siyah örgü şapkasıyla hoş görünüyordu. Eğer mantıklıysa yüzünün gerçekten kırışık olduğunu düşündüğümü hatırlıyorum. Sanki onlarca yılı zorlu koşullarda geçirmiş gibi yıpranmış görünüyordu. Bir şey söylemesini bekliyordum ama bana alışılmadık bir süre gibi gelen bir süre boyunca bana baktı. Sonunda konuşup iyi olup olmadığımı sordu. Gerçekten huysuz bir sesi vardı. Kesinlikle sigara içiyordu ve açıkçası biraz da iticiydi.
Ona arabamın bu koşulları kaldıramayacağını düşündüğümü, arkadaşça davranmaya çalışırken sesimi de sabit tutmaya çalıştığımı söyledim. Böyle bir fırtınada, özellikle de sahip olduğum arabayla fazla uzağa gidemeyeceğimi söyleyerek başını salladı. Sanki ne diyeceğini düşünüyormuş gibi bir süre durakladı. Sanki bir şey arıyormuş gibi gözlerinin arka koltuğumu taramasını izledim. Beni gezdirmeyi teklif ettiğinde tam cevap vermek üzereydim. Tereddüt ettim. Onu tanımıyordum ve evet, biraz tuhaf görünüyordu ama bana gerçek bir adam gibi geldi. Ayrıca bütün gece arabamda kalmak aptallık olurdu. Beni gideceğim yere götürüp götüremeyeceğini sordum. O da sorun olmayacağını söyledi. Daha sonra ona arabamla ilgili ne yapmam gerektiğini sorduğumda omuz silkti ve bırak dedi. Bir süre sonra kabul ettim. Çantamı alıp Saba'nın kabinine bindim. İlk başta sıcaklık rahatlatıcıydı. Koltuğa yerleştikçe omuzlarımdaki gerginliğin azaldığını hissettim. Bana nereye gittiğimi sordu. Ben de ona ailemin evinden bahsettim. Ona talimatları verdim ve tekrar başını salladı ama bundan sonra pek bir şey söylemedi. Sessizlik rahatsız edici değildi ama dakikalar geçtikçe kendimi daha da rahatsız hissetmeye başladım. İşte o zaman tuhaf bir şey fark ettim. Arabasını ailemin evine doğru sürmüyordu. Biliyordum çünkü yön bulma tam anlamıyla ters yönü gösteriyordu. Demek istediğim, yerel bir otoyoldaydık ve gidilecek sadece iki yol vardı. Sakin görünmek için elimden geleni yaptım ve toplayabildiğim en normal ses tonuyla doğru yöne gidip gitmediğimizi sordum. Ancak iyi bir iş çıkardığımı düşünmüyorum. Çünkü sorumla birlikte tavrının biraz değiştiğini hissedebiliyordum. Yüzüme bakmadan kısa bir yoldan gideceğimizi ve arka yolların otoyoldan daha iyi olacağını söyledi. Bu konuyu tartışacak kadar iyi bilmiyordum ama bunu söyleme şekli midemi bulandırmıştı. Arabayı biraz daha sürdük ve o aslında otoyoldan çıkıp bazı arka yollarda ilerlemeye başladı. En azından G P S doğru yöne gittiğimizi söylüyordu. Ben de paranoyaklık yaptığımı düşündüm. Ama içimden bir ses hala onun yola çıktığını söylüyordu. Bu yüzden taksinin çevresine daha yakından bakmaya başladım. Her yerde kırmızı bayraklar vardı. Boş içki şişeleri ayaklarının yanında yerde yuvarlanıyordu. Yan ceplere tıkıştırılmış yırtık haritalar vardı ve koltukların arasına sıkıştırılmış bir bıçak gözüme çarptı. Kalbimin çarpmaya başladığını hissettim. Kalbinizin deli gibi atmaya başladığı ve diğer insanların bunu duyabileceğinden endişelendiğiniz duyguyu biliyor musunuz? Bana da olan buydu. O zamana kadar doğru yola gitmediğimizden de emindim.
G P S yeniden kalibre edilmeye devam etti çünkü her virajı kaçırıyordu, hatta ona bakmıyordu bile. Panikliyordum. Arabayı sürmeye devam ettiğimizde uzakta bir ev gördüm. Kilometrelerce boyunca gördüğüm tek şey oydu. Harekete geçmem gerekiyordu. Bir cankurtaran halatı gibi hissettim. Yaklaşana kadar bekledim, derin bir nefes aldım. Kapı kolunu tuttum ve kapıyı elimden geldiğince sert bir tekmeyle açtım. Soğuk hava bana tokat gibi çarptı ama durmadım. Yere çarptım ve bacağımın acıdan alev aldığını hissettim. Ama umurumda değildi. Ayağa kalktım ve eve doğru koşmaya başladım. Adam bana bir şeyler bağırdı ve geriye baktığımda torpido gözünde bir şeyler aradığını gördüm. Bildiğim kadarıyla muhtemelen silah almaya gidiyordu. Bir daha dönüp bakmadım. Eve ulaşana kadar kaymamaya çalışarak karda hızla koştum. Yardım için çığlık atarak kapıya vurdum. Bir erkek ve kadın kapıyı açtılar ve beni içeri çektiler. Yere çöktüm, nefesimi düzene sokmaya çalıştım. Onlara az önce olanları anlattım ama soru sormadılar. Az önce polisi aradılar. Polisler geldiğinde kar temizleme aracı gitmişti. Bölgeyi gözetleyip arayacaklarını söylediler ama o fırtınada onu bulmaları pek mümkün değildi. Beni ailemin evine bırakmayı teklif ettiler ve hatta arabamı çekmesi için birini çağırmama bile yardım ettiler. Minnettarlığın ötesindeydim. Babam öğrendiğinde çok öfkelendi ve o zamandan beri karda araba kullanmadım. Her zaman arabadan atlamasaydım ne olabileceğini düşünürüm. Hiçbir zaman partilerden yana olmadım. Üniversitede bile dışarı çıkma kültüründen çok çabuk sıkılmıştım ve birkaç yakın arkadaşımla anlamlı bir şeyler yapmaktan her zaman daha çok keyif aldığımı fark ettim. Kuzeybatı Ontario'nun kırsal bir bölgesinden geliyorum. Bu birkaç yıl önce oldu. Çocukluğumdan beri herkes yeni yılı kutlarken babam ve arkadaşlarının yılbaşı gecesi buzda balık tutmaya gitme geleneği vardı. Ne kadar kutlasalar da annem pek ortalıkta yoktu ve bizim de çok geniş bir ailemiz yoktu. Ben de yılbaşı gecesini dondurucu soğukta donmuş bir gölde babam, onun erkek kardeşi, erkek kardeşim ve babamın arkadaşlarıyla geçirerek büyüdüm. Babam artık ortalıkta yok ve ağabeyim birkaç yıl önce Chicago'ya taşındı ama yine de mümkün olduğunca buzda balık tutmaya çalışıyorum, özellikle de yeni yıl arifesini kutlamanın bir yolu olarak.
Neden olduğundan pek emin değilim. Geleneği sürdürme konusunda bir tür yükümlülüğüm olduğunu hissediyorum. En iyi iki arkadaşım Nate ve Trevor da oldukça dayanıklı adamlardır. Bu tipi bilirsiniz, toplumdan çok vahşi doğayla temas halinde görünen iri yapılı, oduncu görünüşlü adamlar. Ben de kendimi böyle tanımlıyorum açıkçası. Neyse, üçümüz geleneği elimizden geldiğince canlı tutmaya çalıştık. Bu harikaydı çünkü yılbaşı gecesini yalnız geçirmek çok bunaltıcı olurdu. O gün arabayı kullanan kişi Nate'ti. Kamyonu bu iş için mükemmeldi. Büyük lastikler, dört tekerlekten çekiş ve arkada tüm eşyalarımız için yeterli alan. İhtiyacımız olan her şeyi paketlemiştik. Çubuklar, devrilmeler, yem, her şeyi taşıyacak bir kızak ve bizi en kötü soğuğun etkisinden koruyacak küçük bir açılır barınak. Tahmin açık bir gece olacağını tahmin ediyordu ancak Ontario'da hava durumu raporlarına asla tamamen güvenmezsiniz. Her şeye hazırlıklıydık. En azından öyle olduğumuzu düşündük. Gittiğimiz göl pek bilinen bir yer değildi ve biz de burayı sevdik. Kalın ağaçlarla çevrili, kışın daha ılıman kısımlarında bile donmuş bir yüzeye sahip, gizlenmiş bir yerdi. Tam olarak nereye bakacağınızı bilmediğiniz sürece rastlayacağınız bir yer değildi. Nate karlı arka yollarda ilerlerken heyecan artmaya başladı. Buzda balık tutmanın sessiz dinginliğinde bir şeyler vardır. Yalnızca siz, arkadaşlarınız ve avlanma vaadi. Rastgele bir barda bira üstüne bira içmek kesinlikle daha iyidir. Yolun yakınına park etmek için yanaştığımızda yakınlarda birinin durduğunu fark ettim. Birkaç metre uzaktaydı. Ağır kışlık giysilere sarınmıştı ama onda bir şeyler doğru gelmiyordu. Hareket etmiyordu, sadece orada durup kamyonumuza bakıyordu. İlk başta onun sadece bizi ölçen bir balıkçı olduğunu düşünmüştüm. Ama sonra telefonuna baktığını, sonra tekrar bize, sonra tekrar telefonuna baktığını gördüm. Nedense pek sıradan gelmiyordu. Bunu nasıl açıklayacağımı gerçekten bilmiyorum. Sadece kötü hissettim. Arkadaşlarıma adamın beni korkuttuğunu mırıldandım. İkisi yukarıya baktı. Trevor omuzlarını silkti ve Nate başını salladı ama hiçbir şey söylemedi. Adam aniden kollarını çılgınca sallayarak bize doğru koştuğunda boşaltmaya başlamak üzereydik. Ne dediğini duymak için pencereyi indirdim. Hemen gelip ona yardım etmemiz gerektiğini ve arkadaşının az önce buzdan düştüğünü söyleyerek çığlık atmaya başladı. Telefonunu işaret ederek birlikte oldukları diğer adamın az önce bunu kendisine söylediğini söyledi. Sesi çılgınca geliyordu ve çaresizliği kesinlikle gerçekti.
İki kere bile düşünmedi. Trevor kapısını açtı ve hepimiz dışarı çıkıp göle doğru giden adamı takip ettik. Hiçbir şey almak için durmadık. Montlarımızı bile. Sesindeki aciliyet her türlü ikinci düşünceyi geçersiz kılmaya yetiyordu. Adam adeta koşuyordu ve biz de ona yetişmek için koşmak zorunda kaldık. Göle yaklaştıkça yolunda gitmeyen bir şey fark etmeye başladım. Bizi her zamanki balık tutma yerlerine götürmüyordu. Bunun yerine kıyı şeridinin daha uzak bir kısmına, buzun en kalın olduğu yerden uzağa doğru gidiyorduk. Takip etmeyi bırakmak üzereydim ama artık çok geçti. Biz bir şey yapamadan onlar görüş alanımıza girdi. İki adam daha gölün kenarında duruyordu. Balık tutmak için giyinmemişlerdi ve hareket etmiyorlardı. Orada öylece durmuş bekliyorlardı. Ellerine baktım. İkisinin de silahı vardı. Kanım dondu. Yaklaştığımızda içlerinden biri bize orada durmamız için bağırdı. Silahını kaldırıp doğrudan bana doğrulttu. Birisi sana silah doğrulttuğunda hissettiğin duyguyu gerçekten anlatamam. Umarım o gün hissettiklerimi kimse yaşamak zorunda kalmaz. Takip ettiğimiz adam yüzünü bize döndüğünde, yüzünde bir sırıtış belirdiğinde kalbim tekledi. Tuzağa düşürülmüştük. İkinci adam Nate'in anahtarlarını ve üzerimizdeki her şeyi istedi. Gerçekten başka seçeneğimiz yoktu. Bu adamlar ortalığı karıştırıyormuş gibi görünmüyorlardı. Nate elini cebine attı ve kamyonun anahtarlarını adama attı. Üçümüz de ceplerimizi boşalttık. Telefonuma tutunmaya çalıştım ama adamlardan biri bana "Telefonlar da" dedi. Nate kendisinin arabada olduğunu söyledi ve buna güldüler. Hayatımda hiç bu kadar öfkeli olmamıştım. Nasıl bu kadar aptal olabildik? Bu adamların silahlı olmamasını dileyerek yumruklarımı sıktım. Hepsini üstlenirdim. Birkaç dakika içinde her şeyi aldılar ve adamlardan biri Nate'in arabasına binmeden önce bizi silah zoruyla yola doğru yürüttüler. Diğer ikisi muhtemelen kendi araçlarına doğru, ormana doğru geri çekildiler. Onları takip etmeyi düşündüm ama bunun pek faydası olmayacağını düşündüm. Nate telefonunu çıkarmadan önce bir süre titreyerek orada durduk. Arabada olduğu konusunda yalan söylediğini biliyordum. Doğrusu hızlı düşünmeseydi ne yapardık bilmiyorum. Bir şekilde hala hizmetimiz vardı. Polisi aradı ve her şeyi elinden geldiğince açıkladı. Görevli bize yerimizde kalmamızı söyledi ve biz de yardımın gelmesini beklerken ısınmak için bir araya toplandık. Hala inanılmaz derecede kızgındım ama Nate en kötüsüydü. Yakındaki ağaçları tekmelemeye ve ciğerlerinin sonuna kadar küfretmeye devam etti. Onu sakinleştirmek için Trevor'ın ya da benim yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Her şey o kadar hızlı olmuştu ki, dürüst olmak gerekirse hala hepsini işliyordum.
Bunca gün varken yılbaşı gecesinde neden hiçliğin ortasında insanlar dışarıda olsun ki? Hiçbir anlamı yoktu. Tüm sıkıcı detayları atlayacağım. Polisler resmi bir tutanak tuttular ve hepimizi Trevor'ın en yakın evine götürme nezaketini gösterdiler. Tahmin edebileceğiniz gibi Nate'in arabasının yeri hiçbir zaman bulunamadı ve o insanlar da asla yakalanmadı. Üçümüz hala olanlara inanamıyoruz. Trevor, yanlış zamanda yanlış insanlarla karşılaştığımızı, onların bizi soymayı planlamadıklarını ama bizim mükemmel hedefler olduğumuzu düşünüyor. Bunun mümkün olduğunu düşünüyorum ama yine de pek olası görünmüyor. Kim bir anda rastgele insanlara tuzak kurar? Ama bu kadar tenha bir yerde bizi beklemeleri de pek mantıklı değil. Kimsenin geleceğini garanti etmiyorlardı. Bu olayla ilgili gerçekten ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok.